Bilecik'in Bozüyük ilçesinde vatman olarak görev yapan iki çocuk annesi Hülya Yalçın, bu alanda çalıştığı için onurlu ve gururlu olduğunu söyledi. Bozüyük Belediyesi tarafından şehir içi yolcu taşıma hizmeti için kurulan raylı sistem, Bozüyük Nostaljik Tramvay'da çalışan Hülya Yalçın, günde beş yüz kişiyi taşıdığımız oluyor. Bazen daha fazlası da oluyor. İnsanlar bizlere sevgiyle yaklaşıyorlar. Geçen yıl Bozüyük Halk Eğitim Merkezi'nin açtığı direksiyon eğitmenliği kursuna katıldım. Oradan başkanımızın Boztram için kadın vatmanları aradığını öğrendim. Müracaat ettim ve burada çalışmaya başladım. İşimi çok seviyorum, severek yapıyorum. Sabah çok erken başladığımızda bile bir heyecanla geliyorum. Çünkü gerçekten insanları seviyorum. Yaşlılara günaydın, iyi akşamlar demek beni çok mutlu ediyor. Onlardan da olumlu dönüşler alıyorum ifadelerini kullandı.
Hoş geldin küçük hanım. Merhaba. Onu e, kutuya atıyoruz.
Öyle mi? Tamam.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Gel anneciğim.
Hoş geldiniz.
Yine buraya.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkürler. Geçen yıl e, Bozüyük, Bozüyük'te halk eğitimin açtığı direksiyon eğitmenliği kursuna katıldım. Orada başkanımızın Boztram için kadın vatmanlar aradığını öğrendim. Müracaat ettim ve burada çalışmaya başladım. İşimi çok seviyorum. Severek yapıyorum. Sabah çok erken başladığımızda bile bir heyecanla geliyorum. Çünkü gerçekten insanları seviyorum. Yaşlılara günaydın demek, iyi akşamlar demek beni çok mutlu ediyor. Onlardan da çok olumlu dönüşler alıyorum. Mesleğimin zorluklarından bahsetmem gerekirse günde beş yüz kişiyi taşıdığımız oluyor. Bazen daha fazlası da oluyor. Ee, insanlar bizlere sevgiyle yaklaşıyorlar. Ee, kadın vatman olarak e, karşılaştıklarında ilk önce e, biz bir şaşırdılar. Sonrasında ön, özellikle kadınlardan çok güzel tepkiler aldık. Bizimle gurur duyduklarını, kadının her alanda çalışmasını gösterdiğimiz için mutlu olduklarını söylediler. Ee, bizler de çok mutluyuz. Karşılaştığımız bir takım zorluklar var. Sonuçta insanla birebir yüz yüzeyiz. Ee, yeri geliyor onların aceleleri oluyor. Yeri geliyor bizim zamana karşı yetişmemiz gerekiyor. Ama her türlü sorunu iyilikle, güzellikle, sevgiyle aştığımızı inanıyorum. Boz, Bozüyük için e, güzel bir değişiklik oldu Boztram, güzel bir hava kattı. Ben de bu alanda çalıştığım için onurluyum, gururluyum. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiği için.
E, bu arada Anneler Günü dolayısıyla tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.